Geri döndüm. Tamam. Tamam tamam. Bitti mi? Bitiyor. Tamam. Aa, zombi çıkmış.
Tamam hadi yatalım, gerisi bende.
Onu öldürmeden yatamam bu hayatta. Oha ata gözünü seveyim. Abi.
Videoda geğirdi.
Harbi herkes şu an kaçıyor bir tarafa.
<laughs> Öylekten çıkıyorlar biliyor musun?
Abi herkes tek tek dislike.
Oranın sesini kıs. Montajda.
Yok kardeşim kısmıyorum. Herkes duydu yine.
Aa, doğal oluyorsun ya.
Aynen doğal goy goy %100 sohbet muhabbet dedik. Ama yani çoğu kişi şu an dislike'e bastı ve gitti. Arkasına bile bakmıyor şu an. Zınke yaptı kaçtı gitti yani. Gerçi izleyenin olmaması acı gerçeği de var ama neyse. Aga be.
Aga. Tamam sen bak şimdi.
Neyse biz gönüllere şey yapıyoruz. Gözlere değil gönüllere hitap ediyoruz. Gel örümcekler var. 5 tane örümcek var. Ha 4 tane pardon. Aha hepsi bana dalıyor ata. Yardım Allah aşkına yardım. Alo. Ölüyoruz ata. Kes şunları. Ata bodyguardım sağ ol, korudun beni bugün de. Bugün de hayatımı kurtardın. Sana hayatımı borçluyum. Ne dilersen ne istersen dile. Ne dilersen iste.
Dön arkana.
Lan to be continued. Aa.
Dön lan arkana. Tabii kanka.
Oğlum gözünü seveyim. Başlıyorum doldurmaya.
Neyi lan?
Çimen.
Ne yapıyorsun? Ha şeyi toprağı. Ben su dolduracağım zannettim. Kovayı nereden buldun diyecektim ama.
Ya yok su dolduruyorum. Burada rafting yapacağız. Allah'ım ya.
Surf yapıyormuşuz değil mi?
Harbi. Dalacağız çıkacağız. Dalacağız çıkacağız. Dalacağız çıkacağız. Dalacağız çıkacağız. Ben hemen geleceğim. Ben hemen geleceğim. Toprak yok üstümde. Üstümde toprak yok. Yan mahalleden çağırayım bizim toprağı.
Baba nasıl hızlı yapıyorum? Eski Build Battle'cılardan kim kaldı?
Haberler.
Build Battle'da oynamamız yok mu bir ara?
Oynayalım aga.
Veya şey yukarıdan atlamalı oyun. Neydi o ya? Deliği tutturmaya çalışıyorsun ya.
Ne diyorum?
İşte <laughs> o delik.
<laughs>
Yanlış bir şey demedim oğlum. Bildiğimiz delik ama su var içinde. Hatta şey yapabiliriz. Challenge tarzında kapışmalar yapabiliriz. Creative açarsın mesela. En blok koyarak sadece en yükseğe kim çıkacak filan 5 dakika içinde. Böyle yarışmalarımız, challenge'lerimiz olabileceğini düşünüyorum adam.
Olur ya. Olur.
Yapı kapışması falan filan. Sat, çart.
Canım. Bunlar dolu mu şimdi? Oğlum en son 4 tane çapa diyordum.
Ha, hepsi üstümde. Aç gözlülük modu.
Aa.
Gel atayım. Bir de demir yaptım ha. Paraya kıydım. Oğlum bunlar gene çıkıyor buradan. Neyse.
Dur şöyle yapacağım.
Aydınlat orayı. Aydınlat beni bebeğim.
Ben de meşale yoktu. Meşale yapsana mı?
Varmış lan, bende varmış. Sen bunları öldür hemen. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı ama. Bana vurmasınlar, öldür. <laughs> Oğlum ne bakıyorsun? Ben de dalıyorsun sanıyorum. Oğlum gelmeyin lan. 2v1 gelmeyin lan. Adam mısınız oğlum? 2'ye tek geliyorsunuz. Terbiyesizler. <laughs> Çaldım.
Tamam giremezler.
Ne? Sesin gidiyor oğlum.
Diyorum dışarıdan da gelemezler. Hallettim, çitleri kapattım.
Tamam.
Şimdiki.
Ha, nasıl yapacağız?
Böyle böyle. Şaba.
Oğlum bir ton iğrenç şey.
Ne satayım ya, kürek lazım.
Bende var.
Ne kürekmiş ya, versene.
Ama yarım yani, bir tane var. Sen gene yap ya.
Tamam tamam versen ver.
Al al. Al gözün doysun al.
Sana geldi oğlum gene.
What? Lan nasıl? Nereden kazacaksın? Direkt ortadan gidiyor mu böyle? Oğlum buradan direkt çıkıp suya girmeyelim ama. Ha, biraz ileriden mi yap?
Evet, adayı izliyoruz.
İş yap lan.
Yapmıyorum lan. Hiç, hayırdır oğlum. Aa, aa. Aa tamam ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Tamam öldürme oğlum. Vallahi yarım kalp. <laughs> Yarım kalp. Aa kafam.
Oğlum bizde yemek var mı? Hiç bakma görmedim.
Bende o 20 tane ekmek var.
Hayvan oğlu hayvan.
Ekmeğe zam gelmiş, ben ekmek yiyorum. Vay anasını, zenginim. Ekmek olmuş.
Ekmek 2,5 lira.
Ha. Vallahi 3 lira olsa şaşırmam o da. Sen şaşırır mısın?
Yok.
Ya. İyi ya. Başka işin var mı benimle? Ben depo yapıyorum.
Yok.
Abi biraz da depoyu şey yapmam lazım. Hafiften. Kas kaz bitmiyor. Bari biraz da buraya kazayım. Öyle bir depo olacak ki. Bak her şeyin ayrı sandığı olacak. Her şeyin. Bak her şeyin, abartmıyorum. Her şey. Her şeyi bulacaksın burada. Her şeyi.
Ananı satayım. Lan burası ne?
Öldün mü?
<laughs> Bra.
Ne oldu oğlum? Ora ne?
Buranın altında şey var. Ne, deniz varmış ama. Düşüyordum az kalsın.
Sen düşersen ben ne yaparım? Ben yanarsam <laughs> sen ne yaparsın?
Aga.
Bugün de yakıyoruz. Yakıyoruz. Oğlum bir ton kömür var ya. Toplamaya değer mi sence?
Bilmem. Topla ya demirleri. Lazım olurlar. Bol bol şeyler yapalım.
Boldan boldan kullanırız.
Ya oğlum bu ne ya? Bir de buraya doldurması var. Bra.
Artık toplayacağın tohumu.
Şeyler nerede? Demirler.
Deme ocakta demir var. Pişiyordu.
Ha, var mı? Tamam.
Oraları bir kontrol et bebeğim. Seni demirsiz bırakmam yarı yolda. Biz bu yola baş koyduk.
Tamam şimdilik.
Biz bir yola baş koyduk. Biz bir yola baş koyduk.
Hemen geleceğim. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Bizim toplamda ne kadar elmasımız var? Çok var mı?
3.
Lan hala bulamadık mı onun üstüne?
Hayır.
O işte buna yakılır ya. Vallahi yakılır yani. Çok rezil bir durumdayız ya. Gelmişiz bilmem kaç yüzüncü bölüme, hala 3 elmas. Ha. Oğlum adama gülerler lan. Sana gülerler ata.
Bruh.
Wow. Bruh moment.
Elması bulan sensin oğlum ben.
Oğlum ben miyim?
Sen buldun ya oğlum elması.
Ha, 85 yılında ben buldum, evet. Doğru, icat ettim.
Lan öyle değil.
İndim kömürlüğe ben icat ettim.
Oğlum o zaman niye padişahların elmas şeyleri vardı? Takıları vardı. Nasıl 85 yılında buldun onu?
<laughs> Ben geç buldum. Ben geriden geliyorum acı.
Emre yemek Emre.
Oğlum yürü git. Allah'ım, anan mıyım baban mıyım, bul yemeğini. Oğlum kazma yapmaktan ciğerim soldu yemin ediyorum. Demir bitti demir.
Baba dem baba aküyü çalmış.
Evet çalmışlar. Akü mü? Akü, dizel, benzin, akü. Oğlum bu sandıkların hepsini alacağım ya. Salonda sandık mı olur? Zaten çok karışık hepsi.
Tamamdır. Su tamam.
O tarlayı güzel yapmazsan ceza.
Sus lan. Sus. Moralimi bozma. Sus.
Ceza 10.000.
Yok.
10.000 ne ya? 10.000 lira kaldı.
Günde 10.000 adım at yeter bana dostum. Senin sağlığın her şeyden.
Yatıyor zaten abi.
Ama haftadan haftaya, günden güne mi gözünü seveyim. Aslında günden güne atmamız lazım. Günden güne. Günden güne gençleşiyoruz şu hayatta. Yeter artık elmas buluyorum. O kadar çok elmas buluyorum ki direkt elmas set çekiyoruz. Elmas üst çekiyoruz. Elmas kılıç çekiyoruz. Elmas pabuç, elmas tüfek. Lan bu kömür ne?
Ya oğlum o zombi o kılıcı ne yapıyorsun sen? Defol git.
Oğlum her yerim kömür oldu gözünü seveyim.
Lan bu zombiler nereden geliyor? Puh! Amına koydum. Emre yardım et. Baskın.
Yardım mı? Baskın mı? Ha siktir geliyorum.
Lan oğlum gelmeyin yeter la.
Oğlum geliyorum da kılıç yok ya. Lan şuraya şey basamak koyalım.
Ya bu ne oğlum, birinde kürek var, birinde kılıç var, birinde balta var. Bu ne oğlum, bu tipler ne oğlum?
Hepsi şey tipler. Zihici tipler. Oğlum akşam vakti kalırsan yola da baskın yersin. Baskın bakanındır birader.
Tamam. Lan dışarı çıkıp şu iskeleti öldürsene mi ya?
Baskın bakan.
Zombi ben de zombi ben de.
Oha oraya nasıl çıkacağım ki? Çıkacak yer yok. Aa kafam. Aa kafam. Oğlum iki defa vurdu beni ya. Ya biz niye yatmıyoruz ki ya? Kaşınıyoruz vallahi. Dışarıda creeper dolu.
Tamam öldürdüm artık.
Oğlum şaka mısın? Sokağa çık.
Abi mum yaklaş. Lan bu ne lan? Zincir zırh giymiş. Aman koydum manyak.
Sokağa çıkıyorum diyorsun ki öldürüyorum biraderim. Böyle iş mi var?
Emre tarlanın üstüne basma lan.
Burası tarla mıydı? Pardon. Pardon. Aa zırhı düştü.
Ananı sikeyim.
Al.
Çocuğu. Bok var burada. Emre ölüyorum. Emre. Vallahi koyduklarım.
Hayır. Sen ölürsen. Hadi lan.
Emre bir yemek memek bir şey ver ya.
Ha gel benim. Bak şimdi hardcore gibi oynuyoruz, tamam mı? Ölürsek seri biter.
Yo.
Tamam ben çıkarım. Sen tek oyna. Al yemek. Aha. Yanlış şey attım oğlum. Kazma attım.
Ne yaptım ben?
Yok kılıcımı attım.
Aynen.
Süresi.
Yo bende.
Büyülü kılıcı attım oğlum.
Yo vallahi yok bende. Vallahi billahi bir şey yok.
What? Vallahi gitti ya. Tüh, nereye gitti?
Kırıldı mı acaba?
Yo. Çıktı elimden ya. Nereye gitti bilmiyorum. Ne zaten ömrü tükenmişti. Büyülü müyülü diye yiyorlar insanları kardeş. Bana şimdi kılıç yap. Derhal kılıç yap.
Emre bana bir iki çapa daha yapsana.
Aa. Oğlum bende var çapa. Tamam ben devam edeyim ya. Sen gittin de.
Dur lan. Burası niye böyle, burası niye böyle lan? Ha burası şey. Emre dur dur oraya kırmayaydın. Kalsaydı öyle oğlum, bir değişiklik oldu. Ha.
Oğlum burası da toprakmış ya.
Şey.
Orayı da eşitlesene.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Doğal doğal. Bak Emre buradan bir blok ya aman bu siktir git lan.
Burayı fazla yapmış. 4 5.
Hayır hayır, fazla değil, fazla değil.
Geniş mi olmuş? Ne olmuş?
Lan aynı aynı.
Lan hayır. Burası 5. Burası 4. 2 4 5.
<laughs> Sakat mısın Emre? 1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum burayı niye sayıyor?
1, 2, 3, 4, 5.
Burayı niye sayıyor? Ben tarla yaptığın yerleri sadece sayıyorum.
Tamam say. Bak 1, 2, 3.
Tamam 1 2 3 4 1 2 3 4 5 de.
Oğlum buraya tarla yapmayacağım. Buraya tarla yapmayacağım.
<laughs> Çapaladığın yerlere bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah ya.
Sonda çapa yok Emre.
Ya oğlum yüzerek mi gideceğiz, bu ne ya? 3 günde
Yüzerek gitmeyeceğini işte Emre, burada bilekten yanında boşluk bırakıyorum ya. Görmüyor musun?
laps denize daldım. Laps laps. Ama oradan buraya kıralım. Lay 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 lay. Oğlum hadi yatak ki ya.
Lan yemek yok mu? Abi bu evde acımızdan öleceğiz. Vallahi acımızdan öleceğiz. 31 tane patates var. Nasıl iş? Pişmiş patates yiyelim bari ya. Saat şu an 12:31. Nasıl iş?
Sıcı.
Oğlum her şey 31 denk geliyor ya.
Ya ak zombisi bir git, Allah çarpsın vuracağım şimdi kafana, öleceğim. Bu ne, ölüyorum vallahi.
Bak ya bana kürek lazım oldu şimdi. Hatta bayağı lazım şu an. Öf.
Ya Creeper bir git Creeper. Tamam tarla tamam. Üf. Emre.
Güzel oldu mu?
Oy. Oğlum çok güzel gözüküyor. Vallahi çok güzel gözüküyor.
Şimdi tarlayı göstereceğim.
Tamam. Ama şimdi bir de şey var. Seedimiz varmış biraz. İyi ekelim var.
Ne?
Şey seed şey tohum işte artık.
Ha tamam. Tohum mu lazım?
Aynen tohum toplayalım.
Ben şuranın yolunu yapayım da bakayım.
Oha, okçu girmiş oğlum. Maden açmıştım ya ben. Okçu var, büyülü oku var hatta. Büyülü yayla sıkıyor. Değişiyor bak.
Hayda manyak.
Gelmiş aşağıdan madenden merdivenlere tırmanıyor. Eve baskın düzenleyecekti. Ben olmasam. Gene iyiyiz o da.
Ananı satayım. Emre yemek dayanmıyor bana.
Oo kardeşim ne masraflı çıktın be. Gerçekten yani mazra yüzden mazra.
Emre biz ölmeyiz artık, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Tarla o kadar şey oldu ki.
He.
Büyük oldu ki.
Açlıktan tamam. Haklısın. Öyleyiz bir noktada.
Tohum var mı Emre?
Bende yok da
Sandıktaki bir tanesini aldım ama başka var mı? Bakıyorum şu an.
sandıkta vardı ya. Bayağı vardı. Yok mu?
Bakıyorum.
Evet yokmuş.
O madene inişe.
Neyse şu zamanlık yeter zaten. Yavaş yavaş büyürler onlar.
Maden girişini fena yaptım. Anlatamıyorum. Hızlıca inip çıkıyorsun. Hızlıca. Oğlum gözünü seveyim. Ata.
Oy, ne yapacağız biz şimdi ya? Dur. Nasıl yapsak?
Geçemedik. Nızı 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 yani. Yarın kaçta kalkıyorsun?
Ha?
Yarın kaçta kalkıyorsun?
Yarın fark etmez.
Geç mi gidiyorsun? Ha, dershane yok değil mi?
Var da geç.
Aa, kaçta?
2.
Benim de 2'de lan yarın. Hatta maden girişine çok rahat yaptım yani. Koşa koşa inersin artık. Sadece kafam biraz inerken çarpıyor. Onun dışında.
Olsun o kadar da.
Hatta oraları da kırpıyorum senin için. Senin tatlı kafan çarpmasın. Buradan direkt elmas seviyesine inebilirsiniz. Hem mağara da var.